Londra Enfield Belediye Başkanı Sayın Sabri Özaydın geçtiğimiz hafta yardım balosu düzenledi. Türkiye Cumhuriyeti Londra Başkonsolosu Sayın Utku Atahan'ın yanı sıra Türkiye'den yedi belediye başkanı, İngiltere milletvekilleri, ilçe belediye başkanları ve meclis üyeleri, MÜSİAD U K Başkanı ve üyeleri, toplum temsilcileri ve birçok önemli isim katıldı. İşte o geceden kameralarımıza yansıyanlar şimdi ekranlarınıza geliyor.
Enfield Belediye Başkanı Sayın Sabri Özaydın ve değerli eşi Özlem Hanım'la birlikteyiz efendim. Bulunduğumuz yer Kervan Düğün Salonu. Burada Sabri Bey tarafından düzenlenen yardım gecesi ve birçok önemli ismin yer aldığı bu geceyle ilgili detayları alacağız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim Sabri Bey. Biz sizi tabii ki zaman zaman ekranlara getiriyoruz. Ee, izleyicilerimizle buluşturuyoruz. Önemli güzel işler yapıyorsunuz. Ee, görevinizin de artık sonuna geliyorsunuz herhalde, değil mi? Ee, Bu gece nasıl bir geceydi? Önce bunu dinleyelim.
Biliyorsunuz iki yıldır belediye başkanıyım. Normalde belediye başkanlarının kendilerine ait bir vakıfları oluyor. Görevleri boyunca değişik etkinlikler yaparak o vakıflara kaynak oluşturuyorlar ve daha önceden belirledikleri konular ve problemlere o topladıkları yardımları dağıtıyorlar. Ben iki yıl önce belediye başkanı olduğumda tam koronanın en şiddetli olduğu zamandı ve ben mazbatamı bile normal bir şekilde alamadım. Normal bir görev teslim olmadı. Mazbata töreni olmadı.
Şimdi yanımızda Afşin Belediye Başkanı Sayın Mehmet Fatih Güven bizlerle birlikte. Mehmet Bey, güzel bir akşamı geride bıraktık. Enfield Belediye Başkanı Sayın Sabri Özaydın'ın düzenlemiş olduğu bu gecede birbirinden farklı etkinlikler vardı. Şimdi biraz müzik yüksek sesli ama sizin duygularınızı alalım efendim. Bugün nasıl bir gün?
Ben öncelikle Sabri Başkan'ı tebrik ediyorum. Gurur kaynağımız. Afşin'den kalkıp İngiltere'de Enfield Belediye Başkanı olmuş. Tüm hemşerilerimizin desteğiyle ben kendisini tebrik ediyorum. Hemşerilerimle de gurur duyuyorum. Burada siyasi olarak temsil ediliyorlar. Belediyeyi hükmediyorlar. Ben onlarla gurur duyuyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlikleri için, dayanışmaları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik olduğumuz sürece dünya üzerinde yapamayacağımız, değiştiremeyeceğimiz hiçbir şey yok diyorum.
Bugün e, aslında bulunduğumuz belediyede de birçok Afşinli'nin yaşadığını da biliyoruz, değil mi?
Enfield bölgesinde yaklaşık bir kırk bin Afşinli yaşıyor.
Siz
Çok çok tamamına yakını da işveren konumunda. Bu da bizim için ayrıca bir gurur vesilesi. Bugün birçok hemşerimizi ziyaret ettik, birlikte olduk. Tesislerini gördük, işyerlerini gördük. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Onlar gurbetteki gururlarımız.
E, yerelde de biz onların yanındayız inşallah.